Benim önerim, evliliğin balayından sonra gerçekleşmesidir, asla öncesinde değil. Yalnızca her şey yolunda giderse sadece o zaman evlilik gerçekleşmeli. Evlilikten sonra balayı çok tehlikelidir. Bildiğim kadarıyla evliliklerin yüzde doksan dokuzu balayı bittiğinde sonlanmış oluyor. Ancak o zaman yakalanmış durumdasın, kaçacak bir deliğin yok. Şayet karını terk edersen ya da karın seni terk ederse tüm toplum, kanun, mahkeme, herkes karşına dikilir. Tüm ahlak, din, din adamları hepsi sana cephe alır. Aslında toplum, evlilik önünde mümkün olan tüm engelleri yaratmalı ve boşanma içinse hiçbir engel koymamalıdır. İnsanların bu kadar kolayca evlenmelerine izin verilmemeli. Mahkemeler, evlenmek isteyen çiftlere engeller koymalı. Örneğin kadınla en az iki yıl birlikte yaşamalarını şart koşmalı. Ancak o zaman mahkeme evlenmen için izin verebilir. Şu an ise tam tersini yapıyorlar. Evlenmek istersen hiç kimse sana buna hazır mısın yoksa bu sadece geçici bir heves mi diye sormaz. Ne aptallık! Sadece güzel bir burun ya da hoş bir yüz ifadesiyle yaşayamazsın. İki gün sonra o burnu veya ifadeyi unutursun. Zaten kim kendi karısının ya da kocasının burnuna bakar ki? İki insanın birbirine alışmak ve tanımak için yeterince uzun bir süre birlikte yaşamalarına izin verilmeli. Ondan önce evlenmek isteseler bile buna izin verilmemeli. Bu şekilde boşanmalar yeryüzünden silinecektir. Boşanmalar vardır çünkü evlilikler zorlamadır ve yanlıştır. Boşanmalar vardır çünkü evlilikler romantik duygularla yapılmıştır. Romantik duygular eğer bir şairsen iyidir. Ancak şairler iyi karılar ya da kocalar olarak bilinmezler. Aslında şairler neredeyse her zaman bekardır. Onlar oynaşır ama asla yakalanmaz ve bu nedenle romantizmleri hep canlı kalır. Onlar şiir yazmaya devam eder, hem de güzel şiirler. Ancak kişi şairane duygularla bir kadınla ya da erkekle evlenmemelidir. Bırak düz yazı hali gelsin, sonra düzen kur. Çünkü günlük yaşam bir şiirden çok düz yazı gibidir. Kişi yeterince olgun olmalıdır. Olgunluk artık bir kimsenin romantik bir salak olmadığı anlamına gelir. Kişi hayatı, sorumlulukları ve bir insanla birlikte olmanın zorluklarını anlar. Tüm bu zorlukları kabul eder ve buna rağmen o kişiyle yaşamaya karar verir. Kişi sadece cennet olacağını, sadece güllerle dolu bir hayat yaşayacağını ummaz. Gerçek hayatta güller olduğu kadar dikenler de vardır. Tüm bu sorunların bilincindeyken yalnız kalmaktansa bu kişiyle birlikte olmanın tüm risklere değeceğine kanaat getirirsen O zaman evlen. Bu tür bir evlilik asla sevgiyi öldürmez. Çünkü bu sevgi gerçekçidir. Romantik aşkı öldürür, evet. Ancak romantik aşk zaten doyurucu bir şey değildir. O tıpkı dondurma gibidir. Arada bir yiyebilirsin ama ona güvenemezsin. Hayat daha gerçekçi ve düzyazı olmak zorundadır.